Keyifler nasıl, yerinde mi arkadaşlar? Hanım, beyler, beyanlar. Tavuklar da geliyor. Bakın bakın.
Allah'ım ne yapacağız?
Allah'ım. Onlar evlerine girecekler şimdi. Akşam oluyor ya.
Şimdi güneş.
Aferin size.
Ne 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 ne. Lü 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 lü.
Hadi sallayayım size. Hmm.
Ne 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 ne.
Abla kardeşin hamak keyfi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. E ben çoktan açtım ki videoyu anneciğim.
Bugün sabahı Ayaz'la birlikte sallanıyoruz. La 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 la.
Oh keyfe gel. Oh keyfe gel. Ayaz'ın da hiç ses çıkmıyor. Bak bak Azra. Bak bak. Hiç ses çıkmıyor bak. Akıllı bıdık. <laughs> Akıllı bıdık. Sen burayı sevdin mi Azra?
Evet.
<laughs> Nasıl güldü? <laughs> Hoşuna gitti değil mi? Ablası gıdıklıyor onu. Oh, ne oldu? <laughs> Ew.
Kıtı kıtı ben de elmamı yerse akşama da akşama da. Kıtı kıtı ben de elmamı yerse akşama da akşama da.
Sobe.
Sobe. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşıma da arkasını derse.
Şimdi Ayaz de hadi bakalım.
Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşıma yer arkasını derse. Şimdi.
Dede.
Kutu kutu pense elmamı yerse.
Hop.
Hayır, hayır, au.
Hadi gıdıkla. <laughs> Hadi ki bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyoruz de.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz de.
Sizi çok seviyorum. Sizi çok. Hayır. Hayır benim canısı.
Tamam anneciğim, sıkma bebeğim, sıkma.
Sıkmıyorum. Ana bir bakmıyorum.